Selam güzel dostlarım. Twitter'da yazmıştım bir ara. Yeni seriye başlayacağım GTA 4'e diye ve artık karar verdim başlamaya. Şu anda yeni oyun başlatılıyor arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bu arada Türkçe altyazılı olacak oyun. Türkçe karakterlerde problem olsa bile oyunçeviri.com'dan bulabilirsiniz. Ve başlıyoruz. Hayırlı olsun. <laughs> Evet.
Dave, come on.
İşte adamım ya yavrum.
Come on.
Abi bir şey diyeceğim.
Niko, what are you doing?
Şimdi nasıl bir fantezi Trump kalmış?
Dave is not coming.
Ignore him.
Aa, ikiz kardeşim lan bu, tipe bak.
Come on, we gotta get this thing ready before we dock.
Ben yani 2-3 sene önce bir başlamıştım GTA'ya, pek oynayamamıştım. Neyse.
Here, pass me that.
İşte bakalım. Şimdi birazcık izleyelim şu girişi. Bu arada müzik çok iyi ya. Neydi? Kimin? Michael bilmem nenin Soviet Connection olması lazım.
Oh, yeah! Liberty City.
Evet, aşağıda zaten bilgileri falan görüyorsunuz.
You ever been?
No.
Crazy place, Niko.
Evet, şu anda Liberty City'ye geliyoruz işte. Bizim GTA'daki meşhur şeyimiz. <laughs> Neyimiz? Şehrimiz.
What you going to do?
Evet.
I might come back for good, or I might try to make a go of it.
Ben şu anda portakal yediğimden konsantre olamıyorum bir türlü. Hadi bakalım.
Like they say, it is the land of opportunity.
Hadi bakalım. Burası işte.
I always wanted to make it big.
Heh. Güzel. Altyazı olduğu için çok çevirmeye de gerek duymuyorum.
Own a nice place, get a dog, a house, live the dream.
Ne kadar güzel. Oh.
Like my cousin.
Ha, hayali yaşa. Göreceğiz arkadaşlar hayali.
Yes, he's got the lot. House, women, cars, parties.
<laughs>
He writes me in these wild emails, and after I got into trouble, I thought maybe, then I got this gig, and I spent the next 7 months with you fine people, and here again.
Evet. Şu portakalı yiyeyim de bir. Evet, ana karakterimizin ismi bu arada Niko. Niko Bellic. Oo, bu ne lan? Adam mutfakta mal buldu. Oo, çorbayı karıştırdı. Herhalde bir olaylar dönecek yine ama çözemedim. Ha, anladım.
After the war finished, I couldn't get a job.
Bunlar şey yapacaklar, mal kaçırıyorlar.
Nobody could. So I did some dumb things, got involved with some idiots.
Ah, we all do dumb things. That's what makes us human.
<laughs> Bu bizi insan...
Could be.
<laughs> Altyazıyı komik yapmışlar yani. Orada ne demişti? Bunlar bizi insan yapan şeyler demişti de güzel oldu. Vay, arabaya gel arabaya. Yani bilmiyorum, bu oyun diğer GTA oyunlarına göre belki daha az keyif veriyor olabilir ama bence şehir atmosferi ve grafikler açısından vesaire oldukça heyecan verici. Niye? Ya live'dan niye disconnected yedim? Home, home. Home'a basınca da bir işe yaramıyor. Neyse, zarar yok. Yapacak bir şey yok yani. Arkadaşlar zaten bu Microsoft Live'ın Windows için şeyi çok kötü yani. Bu eski oyunlarda özellikle, bilmiyorum şu anki arayüzü nasıl da berbat yani. Multiplayer'da problem, birlikte problem. Ne güzel Steam'le entegre edin yani. Neyse. Şimdi geldik şehrimize. Bakalım Liberty City'ye geldiğimize göre Niko'yu arabayla karşılıyorlar efendim. Arabamız da geldi. Ho ho! Evet, bu da Niko'nun kuzeni neydi? Roman olması lazım.
Bravo, that's a rumor.
Tipe bak ya Allah aşkına.
<laughs> Good to see you, man.
What?
Sakalını sikeyim yani.
What? You forget our language?
<laughs> Dur.
Kapusi?
<laughs>
Maybe a little. I've been here 10 years. You can speak English.
Ya bu çeviride biraz sıkıntı olmuş arkadaşlar. Bu ne böyle Türkçe konuş filan.
Little, not so good.
Ah, you'll be fine.
Neyse olmazsa normal İngilizce şeyi çeviririz yani tekrardan ama bu sefer de her konuşmayı çevirmek zorunda kalacağım.
Better than my Serbian. So good to see you, cousin. I can't believe you made it.
Sıkıntı olacak. Boşa boşa böyle güzel.
Shit.
Hadi bakalım. Şimdi artık maceramıza başlayacağız.
Quite the night last night.
<laughs> AQ ne lan?
Two women.
Çok iyi.
The land of opportunity.
Ay. Bayağı geyik yapmışlar da.
Ah! I've made it.
Geyiğin fazlası da zarar yani bu konuda. Video da amma uzun sürdü ha.
Oh.
Neyse abi şehre geldik. Bu herif bu arada arabamızı sürecek galiba. Ha yok.
Touch.
Baksana adam. Adam buraya arabayla nasıl geldi peki bu kadar kafayla?
Come on, come on, relax.
Yolu nasıl buldu ben anlamadım.
Just take over the world someplace else, all right?
Oy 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 oy.
You're in the goddamn way.
Oy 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 oy.
<laughs> Man.
Azınlığa karşı yine.
Cousin is here, Niko Bellic!
Anamın amına koy. <laughs>
Bitches!
Roman, come on, let's go.
Çok iyi ya.
To the mansion, huh?
Neyse neyse ben tuttum bu çeviriyi.
Yes, the mansion!
Zaten sonuçta GTA küfrü bol bulunan bir oyun. Zaten o yani sonuçta
Maybe I should.
pis ve karanlık işler peşinde adamlar ve abuk sabuk insanlarla uğraştığımız için Hacı Muro!
Is this a cab? Where's the sports car?
He's in the shop. Come on!
Anasını satayım. Bildiğin Tofaş. Uzun Tofaş ama. Ne güzel. Hadi bakalım. Şimdi vay be oyuna başladık.
Drive us to our place on Mohawk.
Özlemişim.
He's just up the road. I'll let you know when we're there.
Tamam sen bana söyleyeceksin. Ben şeyden haritadan bakarım zaten. Sıkıntı yok. Hop. Hoppa. Bak daha dakika bir kazmalık bir. Ben olmazsa yine Xbox koluyla devam edebilirim oyuna.
Why don't you show me round the city?
Elimde olduğu sürece.
Fucking terrorists! What?
Şimdi ama zor geldiğinde.
Terrorists! There's been a big scare and you can't go across the bridges so good.
Allah Allah hangi teröristler var lan?
You without the visa, I would stay in Broker. Fucking stay in Hove Beach.
Allah Allah enteresanmış.
Everyone like us does.
Ne teröristiymiş arkadaş bu?
We are passing the cab office, Nico.
Değişik bakalım öğreneceğiz zaten.
This is the business that will take us to the top of the pile.
Merak etme kardeşim ya. Vallahi bak en azından geldik güzel bir şey. Şu şehrin güzelliğine bakın. Kuzenimiz de var. Takılırız işte misler gibi.
Nico, you ever had two women at once?
Niko.
Four big titties to be playing with?
İddia. <laughs>
Mrs. Some the children, you're teaching right, Choviche.
Oy. Arkadaşlar bu çeviri notlarına dikkat edin. Aa, uzunları yakalım. Aa uzunları yaktık lan.
Ne mogu te kažem, da imam.
Güzel güzel. Yalnız şakalar çok iyiymiş ya.
Cousin, it's been too long.
Hah gelmişim lan mekana.
You should have come out earlier. Think of all the girls you've been missing out on.
Güzel güzel. Hadi bakalım. Kaçırdığın kızları düşünsene.
This is the mansion?
Yalnız alt yazı olunca biraz tuhaf oldu oyun ya.
Just a temporary place.
Alışamadım.
The mansion is coming, cousin.
Şimdi geçeceğimiz ev burası demek ha.
That's the dream. Follow me.
İlk bir bölüm falan böyle birazcık daha sakin geçecektir ama ileride yapacağım görevlerle ve takılacağım olaylarla bayağı eğlenceli bir... Oh evin haline bakalım satayım.
Come in, come in.
Tam bekar evi. Abi ben anlamıyorum niye böyle manken bu kadar abaza mısınız lan?
Make yourself at home. What's mine is yours.
O kadar. Her şey senin. Eve bakanı satayım. Adam uf leş gibi.
Got him!
Ne yaptı?
<laughs> Little bastard.
If he paid some rent, I wouldn't care.
Ne öldürdü? Ne öldürdün? Ay böcek. Anladım.
Oh, that's
Abi geri zekalı. Of.
cousin.
Abi işte bak bu heriflerden nefret ederim ya.
It's so good to see you.
Bu kadar böyle etmem de yani saçma sapan abi. Aa, baksana abi adam yatağı kırmış.
Oh,
Neden abi? Bele kuvvet çalışmış gitmiş yani. Başka bir sebep olamaz.
well, I need to change anyway.
Adam bulmuş oradan bir türlü karılı kızlı fotoğrafları abaza abaza takılıyor bak. Hadi bakalım. Ne yapacağız? Ha. So. So.
So, you full of crap or what?
Ha.
What?
Aa doğru, zengin olduğunu filan söylemişti Roman.
Where's luxury condo? Where's sports car?
Lüks evet.
Where's Barbara with big titties and Stephanie who sucks like a vacuum?
Aa Barbara nerede lan, biz de görelim.
What are you talking about?
Şeker.
In your letters to my mother, in your letters to me, all I hear about is Mr.
Neden? Ya. Abi çok güzel bir aksanı var. In my letters to my mother.
Big, Mr. Roman, living the American dream.
Ya abi bir şey diyeceğim de adam yalan söyleyecek tabii. Çünkü yurt dışına gitmiş ya şey vardı.
Sports cars, condos, women, money, the beach, opportunity.
En son Babalar Diyor dizisi vardı. Orada bir tane karakter vardı. O da Almanya'da böyle çok zengin falan diye böyle ailesine yutturmuştu.
I come here and the only thing big about your life is the cockroaches.
Aslında bok gibi falan böyle. Saçma sapan bir şeydi.
That's right. I got the best cockroaches.
Hmm.
I got the best pets.
Bir de neydi? Yok, Mehmet Ali Erbil oynuyordu hatta, hatırladım.
Screw you, you idiot.
Siye. Ya Siye.
Okay, I'm an idiot, but you must admit, I have the best line in Boston you ever heard.
Abi direkt böyle MSN dilindeki küfürleri yardırmışlar yani.
Yeah, this I know, asshole.
BSG deyin arkadaş artık yani. Siye mi kalmış? <laughs> Hmm.
Look here. All I needed was one good guy.
Ya canım buldun şöyle güzel nur yüzlü bir adamı.
One good guy I could do well.
Şunun güzel boksör burnuna bak abi.
Not take over the world, but do okay.
Allah aşkına bu adama bakan adam gider cebinden 50 lira verir çat diye.
Now maybe I have this.
Tabi neden verir?
What about you?
İki sebep olabilir.
What about you, cousin?
Bir, işte böyle melek gibi bir adam.
What?
İkinci sebep ise şey olabilir.
What about me?
Efendim.
Oh, why you ain't home after all this time?
<laughs> Abi lütfen bir şey yapma. <laughs> Neyse. Dur.
First I hear you are running with the wrong kind.
Duydum. Ne hatası lan?
Then I hear you join the <laughs> Merchant Navy. Now you're here.
O ne?
You never tell me anything.
Hı.
No.
What do you mean, no?
No, I never tell you anything.
Hiçbir şey söylememiş mi? Allah Allah, enteresan.
Another time.
Hadi başka zaman konuşuruz. Tipe bak ya, bu da tam piç ya zaten.
Ooh, mystery man.
Allah aşkına ya hiç.
Strange and exotic sailor. What happened? Your sea captain make you pregnant?
Adam pizza yemekten bu hale gelmiş.
<laughs>
Screw you!
Of abi, muhabbetlere gel.
No, no, it's nothing like that.
Var ya ben şu anda kontrol benim elimde olsa döverdim.
Ships were fine. It was before that.
Kuzen muzen demezdim abi.
Two things. You remember, during the war, we did some bad things, and bad things happened to us.
Bakalım şimdi savaş olmuş. Bir dinleyelim arkadaşlar. Savaş alır. Bu bize KDV'siyle geri döndü. Götümüze girdi demek istiyor.
War is where the young and stupid are tricked by the old and bitter into killing each other.
Vay adam savaş karşıtı söylemlerini de yapmış.
I was very young and very angry.
Eleştirilerini de yerine getiriyor.
Maybe that is no excuse.
Enteresan. Ulan sen anasını mafya herif.
Roman?
Ondan sonra herif uyuyakalmış lan.
Roman! Are you sleeping, you fat fuck?
<laughs> Lan adam uyumuş abi, yorgun sarhoş ya.
Come on!
Niye uğraştırıyorsun adamı?
Shit, I've got to get the cab back.
Aa bu arada Nikon saçları da ektirme gibi gözüküyor.
It's on the shift.
Ay ben de direkt böyle kadın şeyine girdim resmen ha.
Oh, Jesus, tastes like a rat shot in it.
Roman!
Gerizekalı küflü kahve içmiş.
Niko, I've got to run.
Hadi.
Come meet me at the cab office.
What?
It's
What are you
Hadi.
easy. Out the door, turn left, then the
talking about?
Kapıdan sola çık, kafeden ilk sola.
first left at the diner, go down one
Hı.
I knew
block and turn right on Then walk all the way down and we're right there on the left on the corner of Cisco Street.
Oğlum ne diyor ya?
Talk, man.
It's really flash. We got lots of titties and some incredible motors.
Abi tamam anladık ya. Açmayın memeler diyorsun da.
Nick, give me a hug. Good to have you here, cousin. I've got something for you.
Bir sikim anlamadım ben daha.
Oh, damn.
Niko'nun şu surat ifadesini edinmesini anlıyorum yani.
Damn, damn, damn.
<laughs> Bombardıman gibi konuşuyor herif lan.
Yes, Vlad. Sorry.
Vlad.
Forgive me, okay? No, no, please don't cut my cock off.
Ne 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 ne.
Eh?
Ah.
Okay, Vlad. Yes.
Bye.
Okay.
Tamam abi. Of. Oh be. Oh be. Ay yeter. Güzel. Achievement açtık lan. Radarda yanıp sönen dairenin girişini gösterir. Oyunu burada kaydedebilirsin. Kaydederiz tabii kardeşim. Oyunu kaydetmek için 6 saat kestirebiliriz. Tamam. Niye 6 saat oğlum? 8 saat yapın şunu. Neyse 6 saat uykuyla da idare ederiz. Tamam. Ha bu klasik GTA oyunlarını oynamayan bir insanın oyun hakkında bilgi sahibi olması için gereken şeyler zaten. Bu arada GTA 5 çıktığı anda serisine başlayacağız. Haberiniz olsun. Batu çekecek serisini büyük ihtimal. Çünkü Xbox'ta çıkacağı için. Çıktığı zamanı bekleyin. Ya tabii garantisini vermiyorum. Yine 1-2 hafta gecikmeli olabilir ama bomba gibi gelecek. Yani sürekli videolar falan. Belki bu oyunu bitirince ek paketini oynarım. Daha onu hiç oynamadım. Şeyin de ek paketini de yüklerim. Daha doğrusu indirmedim yani. Senaryosunu da oynarım. İsterseniz multiplayer de oynarız. Ha tamam, bu sosisçiler çok iyi ya. En azından can doldurmak için. Ya Sleeping Dogs'tan sonra yine böyle Sleeping Dogs'tan sonra böyle yine ah yapma. Şimdi polis arabası. Şimdi polis arabalarında daha oyun işine başladığımızda bulaşmayalım bence. Şimdi depar atmak için shift tuşu. Roman'a gideceğiz. Roman'a gitmek için şu arabayı mı çalsak? Neymiş lan bu? Noina Pina. Teyze. Teyze arabası. Hadi siktirin gidin inin abicim aşağıya.
Can I use your vehicle a moment?
Oh hadi bay bay. Oh güzel güzel müzikler de çalıyor. Blues kafasını. Seni de bir ezelim. Oh tamam. Oyundaki ilk ölümü gerçekleştirdik arkadaşlar. <laughs> Güzel bir şekilde. Evet, hareket içindeki araçtan atlamak için manyak olman lazım. Atladım. Ulan anasını satayım, arabayı çarptıktan sonra mı atlıyorsun? Geri zekalı Niko. Harbiden mal ya. Koştur yavrum koştur. İşarete gidelim, görevi başlatalım. Senin sıran. Efendim sıram neymiş?
Come on, big guy. Either do some work or get out of here.
Hadi bakalım.
We don't need jokers.
Güzel abi. Burası da tam işte taksi durağı.
Screw you!
Screw you.
Baby, when I look into your eyes, it means something. I see little I see little Mallories.
Abi bak adam kıza yazıyor ya. Bir şey diyeceğim de ya. Bir adam kendi tipine bak, bir de kıza bak abi.
I see stars. I see angels.
Bu kadar böyle.
In my homeland, we have a saying.
Anladın mı? Böyle bıcır bıcır bir kız. Şirin bir şey. Sen niye şimdi uğraşıyorsun bu kızla yani? Senin yanında çalışıyor diye.
Jesus, Roman, you fucking idiota.
Oha oha, o kadar laf söyledim. <laughs> Kız nasıl konuşuyor bildiğin.
Hello, Roman.
Ana avrat gidiyor ya.
<laughs> Mallory, this is my cousin I tell you about, Niko.
Adama bak. <laughs> Vay anasını kadını ya.
Niko, this is Mallory, the beautiful girl I tell you about. See, not everything I tell you is bullshit.
Gerçekten güzelmiş.
I bet most of it was.
Hey.
I hope you're less full of shit than your cousin over here.
<laughs>
Ah, <laughs> this is the
Thank you.
Vallahi. Vallahi bu kadından korkacakmışsın ya.
woman that I'm going to marry.
Demek ki görünüşünün
Whatever you say.
I thought you were going to marry me, baby.
tam aksine hardcore bir kadın yani.
Hey, what?
Hardcore derken yanlış anlamayın. Tabii bilemem.
Great.
Hardcore da olabilir.
You're fucking crazy, <laughs> man.
O gözlüklerden biraz hardcore çıkıyor tabii ama.
You should lose few pounds.
Of, bu amca kim ya?
Otherwise, this beautiful lady is going to...
Şimdi Roman'la bu kız birlikte mi lan?
I know, I'm a fat pig.
Vay amına koyayım ya.
What can I do?
Yazıklar olsun ya.
Dance.
I will do that. We spoke of this.
Batsın bu dünya lan. Nedir bu abi?
No, we didn't speak.
Bu Roman ne ya?
You spoke.
İğrenç bir herif. Ne oldu?
Then you say your phone out of batteries. You treat me like a bitch.
Sen bana orospu gibi davranıyorsun.
Never. I treat you like an idiot, not a bitch, huh?
Yalnız küfürleri neden böyle şey yapmışsınız ki yani? Allah Allah, çevirirken.
I guess it's true.
Neyse.
The beautiful woman do like the guys with a funny sense of humor.
Şakalar şakalar diyorsun.
Ho ho.
Ho ho.
I'm laughing.
Of, bu adam kime benziyor ya? Bizim bir tane Yeşilçam oyuncusuna benziyor.
I'll get you the money. I know. And Roman, tell this fucking yokel here, if he doesn't stop staring at me, I'll have his head chopped off and put a film of it on the internet!
Bir sıkıntı olmaz abi. Yo, bize köylüydü. Sen kimsin lan orospu çocuğu? Kim lan bu yarrak?
Ow.
Allah Allah.
Ah.
Neyse.
Oh, good.
Biz yine sakinliğimizi koruyalım.
Great.
Cool adamız.
Yeah, fantastic.
<laughs>
<laughs> Look, say what you like, but at least that guy knows how to speak to a lady.
Oo.
Yes, he's all charm. Come on, Niko, let's go.
Birazcık ibret alsın abi harbiden yani.
Darling, I'll see you later.
Doğru söylüyor.
I've got to take my cousin around some more.
Ha, en azından.
Get him set.
Hadi gel bakalım, gel hadi. Ben oynamak istiyorum arkadaşım. Ben artık kasinden sıkıldım.
Niko, you're driving us to a hardware store on Wheelan Street.
Seni Nalbur'a mı götüreceğim? Nalbur'da ne bok yiyeceğiz anasını satayım. Göreve bak. Adam bana yardım etmeye gelmişti ama hop. Oo, Eurovision müziği değil mi lan bu?
Doing some home improvements, Roman. You going to build this mansion you tell me about?
Rezillik. Bir dakika, müziği nasıl değiştiriyorduk?
<laughs> Oh, funny guy. We're going to get money. In America, you need money to do anything.
Müziği tamam.
You're taking me to a backroom game where I'll win all the dollars we need to really see this town.
Ha, gizli kumar oynanıyormuş. Neredeymiş? Ha, sıçtık sıçtık sıçtık. Bütün parasını kaybedecek şimdi var ya.
Nightclubs, women, titties!
You can play, right?
Of ya Roman, Allah aşkına.
Ti si dobar u ovoj igri?
Sen zaten baştan aşağı meme olmuşsun yani.
I am the best. I kick all the asses that play me.
Allah aşkına senin memeni hiçbir sütyen kapatmaz Roman.
They call me the janitor.
Because you can't pay your debts and they make you mop the floor?
Şimdi sen bu noktadan sonra nasıl bana bu kadar böyle fantastik şeylerden bahsedebiliyorsun?
Neverovatno.
Funny.
Arkadaşım ya, o kadar Rusyalardan Bu hangi senede geçiyordu ya?
No, I'm the janitor because I always clean up. I always win. Get it?
Cep telefonu falan var ama o zaman yeni.
Čistač, naravno. I seriously hope your cards are better than your nicknames.
Galiba. Takılıyor işte insanlar ya, bilmiyorum. Zaten şey ya, sonuçta alternatif bir evrende şey olduğu için oyun.
Only problem is I'm playing with some money I meant to give to these Albanian scumbags.
Arnavutlara ne yapacaksınız lan?
Here's hoping they don't show up, eh?
Bakalım. Bu arada araç
<laughs>
We got loan sharks after us.
kullanımı eski oyunlara göre, daha doğrusu hani 3 ve türevleri Vice City, San Andreas'a göre tabii ki daha zor
Roman, šta se dešava?
After me, and it doesn't matter anyway.
yani. Ve çok daha keyifli bence araba kullanmak.
Niko, wait for me here while I go and
Hadi bakalım sen bir temizliğe gir bakalım. İyi. Al anca eski telefonu verirsin. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Adama bak, beni sinir ediyorsun. Tamam. Okey, merak etme. Arayacağım arayacağım. Hadi hadi az konuş. Hadi işini hallet bir an önce de anasını satayım. Bokum geldi, sıçamıyorum da şimdi.
You and your debts, Roman.
Tuvalet bulamıyorum.
Uvek isto, nika drugačije.
Arabanın içine mi bıraksam acaba? Vallahi emin değilim ya. Vallahi emin değilim. Bir dakika. Şimdi menü. Şimdi burada takılacak mıyım? Şuraya tekrardan gideyim. Şöyle bekleyelim. Hop, kumar evinin yanında. Tamam. Tamam tamam, burada bekliyoruz. Merak etme. Tefeciler geldiğinde kuzenini ara. Burada güzel müzik aç, dinleyelim. Hop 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 hop. Tamam. Müzik bunu da değiştiriyoruz. Beat. Güzel bir şey olabilir belki. Yeah. Fusion. Fusion istemiyorum. Rock FM de istemiyorum. K Radyo güzel galiba. Açalım bakalım telefonu.
So,
Ne oluyor lan? Ha, öldürüyor adam. Takılıyor yani pislik içinde. Tamam. Ne yapıyoruz aga? Ben burada şimdi adamları bekliyorum. Çok güzel. Kumar evinin yanında bekliyor. İyi bekliyorum amına koyayım. Allah Allah. Tamam. Müzik dinleyelim yavaş yavaş. Allah aşkına niye bu kadar sıkıcı bu görev ya? Birazcık bari etrafa bakalım ya. Mr. Wongs.
Roman, it looks like your money lending friends are here.
Hah. Güzel. Aa, bunlar mı galiba? Evet, paramızı alalım. Tamam. Roman'ın arabasına dön. Dur lan, dur. Ha tamam. Oo, bu adamlar konuşuyormuş. Ben başka... Tamam. Ulan Roman'ı ara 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 ara. Ara ara ara. Ara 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 ara. Güzel. Aradık.
Cousin, two guys are going in the store.
İki adam dükkana girdi, tamam.
I think they are the loan sharks you speak of.
Ya olmadı.
You better get out of there.
Üzdü değil mi? Üzdü. Gel bakalım hemen. Kaçalım kaçalım kaçalım. Hadi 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 hadi. Yardır yardır yardır. Oo, bir de bunlardan kurtulacağız. Bay bay. Şimdi şöyle kaçalım o zaman. Hop. Güzel. <laughs> Biz kim yapamazlar arkadaşlar bana. Biliyorsunuz ki ben bu oyunlarda çok uzman bir sürücüyüm. Abi bu ne? Adamlar beni yakalayamayacaklar yalnız. Bakın şimdi, bak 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 bak. Hop. Uş. Boom. Güzel güzel. Güzel. Hop, sıkıntı yok sıkıntı yok. Hop.
I mean, you're a distinctive man, Roman.
<laughs> Dediğim gibi işte adam baştan aşağı meme ya da göbek yani. <laughs> İkisinden biri. Ha siktir lan. Oğlum üzüyorlar beni.
We should stand up to them.
Oo, çarpma. Şimdi bir de polis istemiyorum başıma da biz kaçtık adamlardan.
Gideti opponent.
Adamlar yok ortalıkta. Allah Allah.
Oh yeah?
Ha, adamlar bizi bulamadılar galiba. Bilmiyorum.
Push us around, but they are not to be feared.
Ya korkulacak bir şey yok. Yine biz halledeceğiz zaten işi.
It is the Russian mafia plant bosses that run everything.
Anasını satayım. Hop. Oy pardon.
Be careful of them.
Tamam.
You tell me to behave, Mr.
Rus
Janitor? If you understand it all, where is the money?
Kapıcı. Hop geldik mekana.
I lost it this time, but when I go back, the last thing they will expect is for me to take everything.
Tamam böyle kaçalım biz garaja. Böylece işimizi halletmiş olduk diyecektim de burası değilmiş lan.
Then I really will clean up.
Ha burası. Ha şurası. Lan önüne mi koyacaktım?
Poperevachu, God vidit, Roman.
Hay ben kafama sıçayım ya. Ben göremiyorum arkadaşlar bunları.
We're here.
Böyle eski oyundaki gibi böyle bir şey olsa, silindir olsa böyle.
Oh, you like your phone? Maybe one day you'll get a premium quality one like mine. Then you will have really made it.
Gökyüzüne kadar.
I can only wish.
Çok iyi.
See you later, cousin.
Hadi siktir git lan. Ayıp denen bir şey var.